Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz jeneratörlerden bahsedeceğim. Hava çok soğuk, eksi yedi derece, kat kat giyindim. Üstüme battaniyeler örttüm. Eğer elektrikler kesilirse, jeneratörler de olmasa kaloriferler çalışmaz, yemek yapamayız. Bu yüzden de evin içerisi buz gibi olur. Evde de böyle dolaşmak zorunda kalırız. Bugünlerde jeneratörün önemini bir kez daha anladım. Hadi gelin şimdi jeneratörle ilgili bilgilere bir bakalım.
Jeneratörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren alternatör ve motordan oluşan makinelerdir. Motor bölümünde doğal gaz, benzin ve dizel gibi yakıtlar ile yakılma işlemi gerçekleştirilerek ısı enerjisi oluşturulur. Sonra oluşan bu ısı enerjisi mekanik enerjiye dönüştürülür ve alternatöre gönderilir. Alternatör mıknatıslanarak elektrik enerjisi üretir. Elektrik üretici veya üretici olarak da adlandırılan jeneratörler elektrik kesildiği anda otomatik transfer anahtarı aracılığıyla çalışarak devreye girer. Jeneratörler özellikle tıbbi cihazların kullanıldığı yerlerde, yangından koruma sistemlerinin olduğu alanlarda kesintisiz bir şekilde enerjinin kullanılabilmesini sağlar. Jeneratörleri icat eden kişi Michael Faraday'dır. Manyetik bir alana dik yönde elektrik ileten bir parçanın potansiyel bir güce sahip olduğunu gören Faraday, bu mıknatısla manyetik enerjiden elektrik üretmeyi başarmıştır. Ampulün icat edilmesiyle birlikte jeneratörler daha fazla önem kazanmaya başladı. İlk başlarda jeneratörlerde doğal mıknatıslar kullanılmaktaydı. Fakat doğal mıknatıslar yeterince güç sağlamadığından dolayı jeneratörlerde elektromanyetik mıknatıslar kullanılmaya başlanmıştır. Jeneratör çeşitleri. Temel olarak çalışma prensibine göre altı çeşit jeneratör bulunmaktadır. Bunlar dizel jeneratör, benzinli jeneratör, biyodizel jeneratör, emulsifiye dizel jeneratör, doğal gazlı ve hidrojen jeneratör ve propan gaz ilaveli jeneratörlerdir. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşçakalın.